Ateş, vücudun bağışıklık sisteminin bir savunma mekanizmasıdır. Genellikle enfeksiyonlara karşı bir tepki olarak ortaya çıkar. Ancak ateş, her zaman basit bir rahatsızlığın belirtisi olmayabilir, bazı durumlarda ciddi sağlık sorunlarının habercisi olabilir. İşte ateşin neden yükseldiği ve hangi durumlarda tehlikeli olabileceği hakkında bilmeniz gerekenler. Ateş neden yükselir? Enfeksiyonlar, vücudun bakterilere, virüslere veya diğer mikroplara karşı verdiği tepki sonucu ateş yükselir. Grip, soğuk algınlığı ve zatürre gibi hastalıklar buna örnektir. Bağışıklık tepkisi, bağışıklık sistemi enfeksiyonlara karşı savunmaya geçerken beyindeki hipotalamus, vücut sıcaklığını artırır. Aşı sonrası, bazı aşılar vücutta geçici bir ateş yükselmesine neden olabilir. Diş çıkarma, bebeklerde bebeklerin diş çıkarma döneminde hafif ateş görülebilir. Güneş çarpması, aşırı sıcaklarda vücudun su kaybetmesi sonucu ateş yükselebilir. Bağışıklık sistemi hastalıkları, romatoid artrit gibi hastalıklarda ateşe yol açabilir. Ateş hangi durumlarda tehlikelidir? 39 C üzeri, ateş 39 C'nin üzerine çıkarsa vücutta sıvı kaybı hızlanır ve organlar zorlanabilir. Bebeklerde ve çocuklarda, 3 aydan küçük bebeklerde ateş mutlaka doktora bildirilmelidir. Çocuklarda 38 derece üzerindeki ateş içinde önlem alınmalıdır. Uzun süreli ateş, 3 günden uzun süren veya düşmeyen ateş ciddi bir enfeksiyon belirtisi olabilir. Havale geçirme, çocuklarda ani ateş yükselmesi havaleye neden olabilir. Bu durumda acil müdahale gereklidir. Başka belirtilerle birlikte ateş, şiddetli baş ağrısı, nefes darlığı, ciltte döküntü veya bilinç kaybı gibi belirtilerle beraber ateş yükseliyorsa derhal doktora başvurulmalıdır. Ateşi düşürmek için ne yapmalı? Bol sıvı tüketin, hafif, terletmeyen kıyafetler tercih edin, ılık suyla duş alın veya ıslak bezle kompres yapın. Doktor önerisi olmadan ilaç kullanmayın. Ateş bir hastalık değil, vücudun hastalıkla savaştığını gösteren bir belirtidir. Ancak yukarıdaki durumlarla karşılaşırsanız bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir.